100 TL'miz var cebimizde ve Beşiktaş dolarına geldik. Pardon ne kadar bunlar? 25 lira. 25. Hmm. Duygu bunu, bunları beğendin mi? Evet çok şık aslında. Bence baharda çok şık olur. Evet, taytla da giyebilirsin. Tayt, taytın üstüne de giyilir. O zaman ben bunun pembesini alıyorum bir tane. Ne kadar? 25. 25 TL, 100 TL'den düşelim. Sen? Sen de benden güzel herhalde. Birlikte kullanırız diye düşünüyorum. Ben de ayakkabı da kombin edelim. Tamam. Ay bu da babekler var. Evet. Değil mi? Çok şık. Şey. Siyah da da Ne kadar bunlar? Ne kadar bu kadar? 15. Bu da numarası var mı? O bir tane kaldı Kaç numara? 36. Var mı? Beyaz da çok güzel. Değil mi? Ben... 15 liraya bir tane ayakkabı alıyorum. Duyduğumdan sonra Leopard'la ayakkabılarını Ben şunları da göstermek istiyorum. Lacivert tuvaletler var. Şurada grisi var. Siyah. Süper bunlar. İşe giderken bile giyebilirsin. Şu lacivertten de bir tane ben alayım. Hatta böyle düzleri de var. Farklı modelleri. Şey. Süper. süper. Ve on beş 15. Orada bir gel. 15 bin. Bekleme canım da böyle bayanlar. Farklı babetim üstüne giyebileceğim. Şık. Gece yemeğe giderken de kullanacağım. Bir elbise istiyor. Evet, evet beş, beş, tane tane beş. beş tane beş. Beş evet, tane beş. farkından beş tane beş. Haylara bayanlara, 5 tane 5! Bence alındı olabildiğinizde buluşun yani. Sabır yaz, gel! Aaaa! Kar elbise buldum. Tek omuzu mu Evet, tek omuzu. Fırfırlı, hmm. süper. Gece bir yere giderken bunu giyiyorsunuz, altına bir topuklu, aynı renkli bir çantayla bitti. Topuz bir saç, kesinlikle bir süper. Süper, kesinlikle. Rengi Çok de topuz, doğal bir makyaj. Evet. Bunu fiyatına ödeyebilir miyiz? Şu elbiseni. Evet, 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 Ve 30 baba, milyon. Ben bu elbiseyi de alıyorum. <laughs> o zaman duygu o ne kadar? bu da alıyorum. 30. Bu da 40. Vay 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 Demek? vay vay not söyleyelim. Duygu çok bindir. Pintiyiz değil mi? O yüzden buradan geldik alışverişe. Beni yanlış lansa etme. <laughs> abla! Baksana, baksana, abla! Abla! Abla, abla. bırak işini, tamam alışveriş yapın biraz da ya. Yeter, tamam. Ne kadar bunların fiyatı? 10 TL'de, 10 TL'de. Ne kadar bunların fiyatı? 15 lira. <laughs> Nasıl beğendin? Ben <laughs> <Final gülüyor> takip Her hafta izliyorum. Hayır. Teşekkür ederim. Seni yıkıyorum. <laughs> Öyle Ben bunu aldım. Devam Şimdi edelim. Şimdi gelelim kız partilerinin vazgeçilmez. <laughs> pijama partisi. <laughs> pijama partisi. Kalplarına. <laughs> ben bunu istiyorum. Pantiyeli <laughs> su. Bunu bir deneyebilir miyiz Hale? Oh hadi Duygu. Bu. şimdi bunu alalım ben bunu alıyorum şunu alabilir miyim bu bana büyük mü gelir ama bol ye ne kadar olur? Ne kadar olur açık son mu pazarlık yapamadık Pazarlık yapamıyoruz ama 7,5 lira zaten. Pazarlığa hiç gerek yok. Mağazalarda çok çok daha pahalıya buluyorsunuz. Evet, benzerli ve bunlar satan penye falan değil. O, bu çaydan. Buyurun. Çaydan. Teşekkürler. Artık partilerde giymek için ya, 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 çok güzel ya. bir takımım var. <laughs> evet. O zaman buraya gelelim. Evet. Ne kadar bunlar? Alev, tane var. Var. Yani, üç, üç tane o. <laughs> Ne kadar bunlar? 15 lira. 15 lira. Ha bak ben bunları çok seviyorum. Denesene be. Ver ben, ben yardımcı. 5 lira, ya. 5, lira 5 5. Ayanda, 5 lira ya 5. <laughs> Ay oldu. da ayna da var. Aynadan da bakabiliriz. ne? yün <laughs> <laughs> mü bu? Ne bu? Yün. Sıcacık tutar güzel. Çok kış günlerinde. Olsun. Evet. Ama 15 lira. Benim alışverişte son 12.5 lira. 12.5 olur mu bu? <laughs> tamam. Benim artık param tamam. kalmadı. Çünkü gözlüğümü de takıp evet. hiçbir şey görmüyorum. Benim son 30 liram var. Trenç kod. Gayet güzel. güzel. Nasıl sen? Çok, Çok güzel. Ne kadar bu var? var? Ne Bak, kadar fiyatı? Altmış. Ceketi de var. Ceket ne kadar? 30 liram var benim. Ceketler ne kadar? 35. Ha bu 30 e... olur herhalde. Bu da gayet ee, güzel. güzel. Tek düğmeli şık evet, kotla. Gayet güzel olur. Kolları da renkli gördüğünüz 30 lira olur mu son? Evet evet 36 36 zaten. Ben bedeni buldum. 30 lira oluyorsa ben bunu alıp gidiyorum. Tamam teşekkür ederiz. Kollarımız koptu. Artık gidelim mi? Aynen gidelim. Ben de çok yoruldum. Dişlerimizi evet. giyelim ve bu akşam bence bir yemeğe çıkalım sanırım. <laughs> Ay evet, bence balık yiyelim. Hem de formumuz Hadi. <laughs> <laughs>